Adama bak ya. Bize kız vermiyor. Senin vereceğin kıza kalmıştır.
Hiç.
Aldın değil mi çiçekle çikolatayı?
Aldım aldım.
Bin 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 bin. Asabımı bozdu herif ya. Bu devirde bir çiçekle çikolata kaç para?
Ne be? Böyle aile mi olur?
Haberin var mı senin?
Utanmazlar.
Tut şunu Pakize.
Ver ver. Burada kız.
Bu saate kadar kız sokakta ama. Değil mi? Ona bir şey demiyorsun yani.
Hadi. Ay oğlan kaldı İskender. Dur dur dur.
Allah'ım yarabbim.
Ay Allah'ım. Bu da bir alem oldu başımıza.
Bin ulan arabaya.
Mecnun.
Mecnun bin ulan arabaya.
Mecnun. Gel buraya bak.
Bin.
Mecnun. Oğlum. Bakma o kıza bakayım. Biz.
Ayağını bacağını kıracağım ha Mecnun.
Gel.
Bin.
Oğlum bak.
Bin.
Baban ağzını burnunu kıracak şimdi senin. Gel buraya. Gel.
Bin ulan arabaya. Lan bin.
Hey Allah canım.
Terbiyesiz.
Oğlum binsene.
Oğlum bin.
Allah Allah. Hadi İskender.
Şey değil arkadaş ya.
Yürü yürü yürü.
Bize kız vermiyor ya.
Ha.
Ne oldu, uyumadın mı sen daha?
Uyku tutmuyor be baba.
Ha. Efkarlısın yani. İyi. Yak o zaman bir tane.
Eyvallah.
Bir de elini uzatıyor eşek herif. Demek ki bulsan içeceksin. Yoksa sen kullanıyor musun?
Yok baba, ne alakası var ya, öyle boş bulundum, elim şey yaptı ya.
Ha. Mecnun, şişt bana bak. Düşünme artık o kızı oğlum. Ya sen genç adamsın, daha bin tane bulursun öyle.
Yok baba öyle değil, bu başka bir şey ya. Bu böyle... Sanki bu böyle nasıl diyeyim? İçim yanıyor be, içim yanıyor.
Yanar bilirim. Yanar. Yanar. Bir gün biri çıkar karşına. Bütün dünyanın alt üst olur. Ne diyeceğini, ne söyleyeceğini şaşırırsın. Doğru düzgün düşünemezsin bile. Bütün dünya ne olur. Yanındayken bile bir gün çekip gidecek diye korkarsın. Ne öpmeye kıyabilirsin, ne bakmaya. Ne zaman onu düşünsen sol kaburgan ağrır. Ağlamak istersin, ağlayamazsın.
Vay be babama bak be. Sende ne büyük bir aşk varmış baba be.
Ah.
Seninki ama yukarıda mışıl mışıl uyuyor baba. Oğlun ne yapsın? Ben ne yapayım baba?
Kim uyuyor be?
Nasıl kim ya? Annemi demiyor mu ya?
Ne annesi lan gevşek? Sana kırk defa anlattık. Anneni zorla verdiler bana.
E sen ne anlatıyorsun o zaman deminden beri böyle aşklı meşkli? Ayıptır be.
Ya neyse sen orasını karıştırma şimdi. Senin böyle ferahlaman, açılman lazım.
E ne yapacağım?
Al, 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 al.
O ne ya?
E, taksiye çıkarsın, ferahlarsın, açılırsın biraz ha.
Baba sen ne acayip bir adamsın ya. Şu halimde bile bana iş kitlemeye çalışıyorsun ya. Aklım almıyor yani. İteliyor bir de anahtarları taksiye çıkayım diye. Pijamanın cebine koymuş arkadaş anahtarları.
Yavrum evladım, ferahlarsın, kafayı dağıtırsın. Ama hiç unutamazsın.